Büyülü Kar Tanesi. Bir zamanlar uzak bir diyarda, kış mevsiminin en güzel zamanında büyülü bir köy varmış. Bu köyde herkesin yılbaşı için heyecanla hazırladığı bir dönemde minik bir kız çocuğu olan Ayşe ve onun köpeği Karabaş yaşarmış. Ayşe yılbaşı gecesini çok severmiş ve her yıl köy meydanında yapılan büyük yılbaşı ağacı süsleme törenine katılırmış. Bu yıl yılbaşı öncesi günlerde köyde beklenmedik bir şey olmuş. Koca kış fırtınası köyü ziyaret ederek her yeri beyaza bürümüş ve karla kaplamış. Köy halkı fırtına nedeniyle dışarı çıkamamış ve yılbaşı hazırlıklarını tamamlayamamış. Ayşe köpeği Karabaş ile birlikte dışarı çıkıp büyülü bir kar tanesi aramaya karar vermiş. Büyülü kar tanesinin köye yeniden mutluluk ve neşe getireceğine inanıyormuş. Ayşe ve Karabaş karla kaplı ormanda yürürken parlak bir ışık fark etmişler. Bu ışığın kaynağını merak edip onun peşine düşmüşler. Işığın kaynağına yaklaştıklarında bir ağacın dallarında göz kamaştırıcı bir kar tanesi görmüşler. Bu kar tanesi diğerlerinden çok farklıymış. Işık saçıyor ve parıldıyormuş. Ayşe kar tanesini alıp köye gitmeye geri dönmüş. Köy meydanına ulaştığında kar tanesini büyük yılbaşı ağacının tepesine yerleştirmiş. Kar tanesi ağacın tepesinde parıldadıkça köydeki fırtına dinmiş ve karlar erimeye başlamış. Köy halkı yeniden dışarı çıkabilmiş ve yılbaşı hazırlıklarını tamamlamış. Ayşe ve Karabaş'ın cesareti sayesinde köy halkı yılbaşı gecesini büyük bir coşkuyla kutlamış. O gece herkes büyük yılbaşı ağacının etrafında toplanmış ve Ayşe'ye teşekkür etmiş. Kar tanesinin parıltısı altında köy halkı birlikte şarkılar söylemiş, dans etmiş ve lezzetli yiyecekler yemiş. Ayşe, köpeği Karabaş ile birlikte yılbaşı gecesinin büyüsünü ve mutluluğunu paylaşmış.